Herkese merhaba. Sabahın erken saatlerinde Kayseri'den yola çıktık, Nevşehir'in yolunu tuttuk. Gün batana kadar gezebileceğimiz yerleri planladık ve ilk durağımız sanat ve sanatçı diyarı olan Avanos oldu. Orta ve Kuzey Anadolu'yu dolanan Kızılırmak şehrin en büyük simgelerinden biri. Biz de şimdi Kızılırmak'ın üzerindeki Asmalı Köprü'deyiz.
Çok güzel aslında, böyle teknelerle gezi yerleri de varmış ama.
Kanolar ama kapalı.
Hı hı. Aa. Evet, Avanos'a geldik. Daha önce ben gelmiştim. Bir de Pelin'in de görmesi için. Kızılırmak'ın üzerindeyiz. Asma Köprü. Bayağı tarihi bir asma köprü. Ördekler de aşağıda. Güzel bir yer, bir görmüş olalım dedik. Buradan yolumuz Ürgüp tarafına. Geldik. Aa, kavga ediyorlar ya resmen. Aa, ekmekle. Aa, ısırıyor birbirlerini.
Aa, evet.
Ekmek kavgası, ne yapalım? Ekmek kavgasındalar.
Tüflü, kirli toprakların sanatçı ellerinde bir hamur gibi yoğrularak yapılmış çömleklerse en değerli ürünleri bu şehrin. Çanak atölyeleri burada yapılacak en güzel aktivitelerden biri olabilir. Biz bunu yapmayı başka zamana bıraktık ve şehrin içinde yaptığımız kısa bir yürüyüşün ardından yolumuza devam ettik. Paşa Bağları'nı daha önce geldiğimizde gezdiğimiz için bu sefer Zelve Açık Hava Müzesi'ne gitmeyi planladık. Burada ve Kapadokya bölgesinde birçok müzede müze kart geçerli. Müze girişinde Mehmet gibi siz de kendinize müze kart edinebilirsiniz.
100 lira, 1000 lira, 1200 lira. Bak şeydeki bütün müzelerin ücretleri Kapadokya bölgesi.
Öğretmen kartıyla ücretsiz bilet alınabiliyor. Şuraya.
Kolay gelsin.
Oldu mu?
Sağ ol. Gel oldu.
Zelve Açık Hava Müzesi'ne girdik şimdi. Muhteşem göz zevki veren 3 vadiden oluşan Zelve Ören Yeri, peri bacalarının en yoğun olduğu yerdir. Doğa koşullarının oluşturduğu bu güzel yer, yüzyıllar öncesinde Hristiyanların önemli yerleşim yeri ve dini merkezleri olmuş.
Evet, bir kilise.
Yani ibadet yerleri. Vadide kiliseler, cami, yaşam alanları ve güvercinlikler yer alıyor.
Görüyor musun burası?
Hani cami?
Vay, gel gel. Bak. Oo. Bu cidden iyiymiş ya.
Aa, minaresi bile var. Hem kayadan oyma hem de kesme taştan yapılmış cami Zelve'de tek örnektir. Mihrabı kayanın içine doğru oyularak yapılmıştır. Minaresi baldaken tarzda, yani 4 sütunlu sivri başlıklıdır. Bu tip minareler Kapadokya bölgesinde özellikle erken Osmanlı yapılarında sıkça görülmektedir.
Yani her türlü uygarlık yaşamış, bir sürü de inanç var. Müslümanlık, tabii camimiz de burada. Çok iyi ya.
Caminin hemen karşısında Zelve halkının bir zamanlar bayramlaştığı, düğün törenlerinin yapıldığı köy meydanı bulunuyor. Güvercinlikler yörenin İslam resim sanatını gösteren örneklerden. Sanatçı tarafından zamanın geleneğine ve sosyal yaşamına uygun bir biçimde süslenmiş. Hatta bazılarında sanatçıların duygu, düşünce ve mesajlarını renkli boyalarla motifledikleri de görülebiliyor.
Ne var burada? Aa, burası çok ilginç.
Galiba mutfaktı. Yani bir şey pişiriyorlar.
Ya evet, hep iz var burası.
Bunu şeyde anlatmışlar.
Ateş ocaklık demişti değil mi buralara?
Evet, ocaklık.
Bak şöyle. O içeride ne var? Evet, burada raflar, işte testi koyma yerleri.
Ama bence burası pişirme alanı.
Evet. Ya da çamaşır yıkama bölümü gibi bir şey olabilir mi? Bak şöyle oluk gibi şeyler var çünkü. Ne kadar da dar yapmışlar. Hop. Evet. Vallahi şöyle manzarayı göstermek için yüksek bir yere çıktık. Ya çok ilginç, böyle merdivenleri de kazarak yapmışlar. Mesela şurada çok güzel bir örneği var. Böyle <laughs> yukarı doğru çıkıyor. Hatta şurada da var biraz merdiven. Ama bu kısım kazılınca belki de yıpranmış gitmiş.
Yıpranmış olabilir. Üçüncü vadinin en önemli özelliği kubbe gibi bir kaya kütlesinin içine oyulmuş manastır kompleksidir.
Bir tane avize gibi bitki büyümüş. Bakar mısın?
Evet, gördüm onu da. Ne yapıyorsun?
Papazın gözüyle bir bakmak istedim. Gel bak şu iç duvarda da freskler, böyle semboller var. Şurada ne kadar güzel işlemişler ya.
Burası da
Setenmiş ismi. İşte bulgurları kabuğundan ayırmak için, buğdayları kabuğundan ayırıp bulgur elde etmek için böyle döner bir sistem etrafında taştan bu 500 kilo varmış ağırlığı. Buradan bu bulgurlarını elde edip işte yemeklerde kullanıyorlarmış.
Ama şurası da pişirme yeri olabilir.
Evet, etkisi var. Belki hemen pilavlar da yapıp gidiyorsa.
Bize eşsiz manzaralar sunan bu güzel yerden ayrılma vakti şimdi.
Şimdi meşhur Ürgüp'teki Üç Güzeller Ören yerine geldik.
Ürgüp'teki <laughs>
Ören yeri denilir herhalde, bilmiyorum. Park içerisinde alan.
Üç güzellere gel.
Evet, şunlar. Çok alan var zaten, yani hepsi de birbirine benziyor ama bazı böyle sembolleşmiş yerleri de özellikle geziyoruz.
Hemen hemen her turistik gezilecek yerde olduğu gibi burada da hediyelik eşya alabileceğiniz mağazalar bulunuyor. Göreme Açık Hava Müzesi de buradaki en önemli gezilecek yerlerden. Bu şehirdeki yollardan giderken bile kendimizi sanki bir film setinin içerisindeymiş gibi hissettik. Nereye bakacağımızı şaşırdığımız manzaralar görmek de çok heyecan vericiydi. Şimdi Göreme Panorama'ya geldik. Tepeden Göreme manzarası.
O hanlar, taş hanlar çok güzel duruyor.
Güvercinlik Vadisi burası da. Çok güzel görünüyor. Karşıda da kale.
Güvercinler de burada.
Kız boydan kız boydan.
Kaymaklı yeraltı şehrine geldik. Bakalım 8 katlı ve en büyük yeraltı şehri olduğu söyleniyor. Bizi yoracak mı?
Gezimizi tamamladık artık. Yola çıktık. Dönüyoruz eve.
Evet.
Güzel bir gezi oldu yine. Çok mutlu oldum. Keyif aldım. Her zamanki gibi müze gezmeyi sevdiğim için bugün de birçok müze gezme fırsatımız oldu. O yüzden de çok mutluyum. Bu arada şunu da söylemek isterim. Öğretmenlere çoğu müze ücretsiz zaten. Mutlaka öğretmen arkadaşlarım öğretmen kartlarını göstersinler. Ücretsiz bilet alınıyor. Bilginiz olsun o konuda. Mehmet'e de müze kart çıkardık. Hatta müze kart plus değil mi?
Evet, Müze Kart Plus bazı müzelerde müze kart geçerli olmuyor.
Çoğu yerde geçerli.
Özel müzeler zaten ücreti ayrı ama yine Kültür Bakanlığı'na bağlı müzelerin de bir kısmında ücret alıyorlar. Müze kartın geçmediği yerler oluyor. Oralarda da geçerli olması için daha çok kapsamlı olan Müze Kart Plus var. 60 TL bir ücreti var. Zaten hani genelde ücretler 15 lira civarında olduğu için 2-3 müze gezdiğinizde zaten bu parasını çıkarıyor.
Çıkarıyor.
O açıdan bence herkes almalı.
Evet, kesinlikle.
Biz zaten Pelin de bahsetti, seviyoruz yani müzeleri daha çok gezmeyi seviyoruz. Gittiğimiz yerlerde de varsa mutlaka uğrarız. Bugün de çoğu müzeyi gezdik. Zaten hani Göreme, Kapadokya bol bol müzelerden oluşuyor. Her yer müze.
Kaymaklı Yeraltı Şehir Müzesi'ni ayrıca bir video olarak koymayı planlıyoruz. Onu da izlemenizi tavsiye ederiz.
Evet, mutlaka koyacağız. Onunla ilgili paylaşım yaparız. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.